Merhaba arkadaşlar, biliyorsunuz Kim Kardashian'ın Ermenilerle ilgili son storyleri olay oldu. Şöyle önce biyografisine bakalım. Burada babasının yarı Osmanlı olduğunu söylüyor. Hatta büyük büyük babasının Osmanlı İmparatorluğu'ndan Los Angeles'a geçtiği yazıyor. Aynı zamanda büyük bir Ermeni etkisiyle yetiştirdiğini kendi ağzıyla belirtiyor. Wikipedia'ya baktığımızda ise babasının sadece Ermeni olduğu yazıyor. Neyle ünlü olduğuna bakarsak mankenlik, şarkıcılık, oyunculuk falan, dergi kapaklarına falan poz veriyor. Ve iş kadını falanmış. Öyle. Sosyal medyacılık yapıyor. 4 hafta önceki storylerinde yine lahmacuna Ermeni pizzası demişti ve dikkat çekmişti. Instagram arşivinden buldum, yine Türkler saldırmış. Demet Akalın ve askerleri. Bu sefer de yine başka bir olay yaptı. Storylerinde soykırım yıl dönümünün dün olduğunu ama bugün gördüğünü söyledi. Bu dünya haritası, hepimiz burada yaşıyoruz. Burada da küçük Ermenistan var diyor. 24 Nisan'da Ermeni soykırımı başladı diyor. Önce en başarılı Ermeniler katledildi ve Osmanlı Türkleri kadınlar ve çocukları katletmeye başladı. Onlar benim atalarım, aç bırakıldı, tecavüz edildi, katledildi diyor. Resimlerde paylaşmış. 1917'de 1,5 milyon Ermeninin öldürüldüğünü söylüyor. Osmanlı Türkleri tarafından. Hitler de 6 milyon Yahudi'yi öldürmüştü. Bugün Ermeni soykırımını hatırlamalıyız ki bir daha böyle bir olay yaşanmasın şeklinde bir paylaşımda bulunuyor. Hepimiz ayağa kaldırıyor tabii ki de. Yorumlara baktığımızda onaylı Türk hesaplarından çok beğeni alan yorumlar var. Aşağı doğru indiğimizde aslında yorumlar silindiğine dair iddialar var. Türk bayrağı gibi, Türk kelimesi gibi şeyler kullanınca otomatik olarak Instagram tarafından silindiği söyleniyor. Kim Kardashian'ın ayarladığı bir şey. Ondan sonra Ceddin deden, Neslin baban. <laughs> Türkiye'm Türkiye'm, Demet Akalın abla seni bekliyoruz hemen Demet Akalın'ın askerleri olarak. Ben de buraya yazdım ki story'e atmış. Nasıl takip ediyorum ama. Evet, Demet Akalın'ın yazdığına göre hemen çevireyim. Aşağıda gördüğün gibi Türkiye 450 bin tane maske İspanya ve İtalya'ya verdi. Sırbistan'a 93.500 tane Çin'e, İran'a, Irak'a verdi. Ayrıca koronavirüs testleri de verdik bazı ülkelere demiş. Vallahi kadın Türkçeyi arada yazamıyor ama İngilizcesi nasıl takır takır. Biz barbar değiliz, şimdi de değiliz, geçmişte de değildik diyor. Ben de Kylie Jenner'a yazmışım.
Sıkıntıdan sahura kadar ayaktayız, ne yapalım. Rain Man de storiesinde paylaşmış. Kylie Jenner'ı spam olarak bildirmiş. Ben de burada hemen Kylie Jenner'a bir şeyler yazdım. Senin dergi kapaklarındaki fotoğraflarını görünce hiçbir bilgi hakkında en ufak bir fikrin olmadığını anladım. Kitap aç demişim. Burada bir kötü kelime etmişim. Sonra demişim ki son beğeni ücretini takipçilerine veriyor. Ne kadar da cömert. Şimdi sadece son postu değil, önceki postlarına da yorum yapmışlar mı diye bakalım. Burada görmüş olduğunuz gibi bir tane yabancı Sayın Türk yazmış. Ben de <laughs> Google çeviri kurbanı ama yine de helal olsun dedim. Yani destek var gerçekten. Bu kimdi ya falan diye soran olmuş. Vallahi ben de tanımıyorum ama bir filmini izlemişizdir <laughs> demiş. Baktığımda ben de tanıyamadım. Yani kim olduğunu bilmiyorum. Neyse devam edelim. Diğer yorumlara baktığımızda yine Türkiye, ne mutlu Türk'üm diyene, ırmağın akışına durum Türkiye'm. Van'daki olayı yazmışlar. Ermenilerin öldürmesini. İstiklal Marşı'nın 10 kıtası yine başlamış. Hemen beğenelim. Gördüğünüz gibi bir sürü Türkiye, Türkiye, Türkiye <laughs> yazıları var. Gerçekten Hocalı katliamından bahsetmişler. Azerbaycan Türklerinin Ermeniler tarafından öldürülmesiyle ilgili. Görüyorsunuz bir sürü İngilizce de gelmiş yorumlar. Gerçekten iyi. İngilizce olması daha iyi tabii ki de. Özür dilemelisin yazmışlar. <laughs> Silikon Vadisi yazmış. Burada biri o zaman neden Ermeniler birkaç yıl önce soykırım için arşivlerin karıştırılmasını reddettiler? Biz konuşmak istiyorduk, gerçeği göstermek istiyorduk. Demek ki siz bir şey saklıyorsunuz demiş. Hatta şekil şukul yapanlar da var. Sabaha kadar 2 milyon yorum olmuş olsun <laughs> yazmış. 3 milyon yorum silindi. Yani yapılır da sen görür müsün bilmiyorum. Ebru Polat yazmış. Durup durup nasıl bir komik acısı var. Sizin aynı kimliğin bu kadar nefret göre. <laughs> Bunu da beklemiyordum. Ablamız ağır girmiş. Haberin kız yazmışlar. Muratoviç'i çağırın. Sabaha kadar buradayız Türkiye. Ermeni herkese <laughs> vermeli. Amerika hala Irak ve Suriye'de öldürüyor. Onlar da niye sessiz kalıyorsunuz demişler. Bilmediğin tarihin nesini konuşuyorsun. Bir de yine bir Hocalı isyanından bahsedilmiş. Hocalı isyanından sonra çok bahsedilmiş. Ondan bahsedeyim. Bir yeriyle ünlü olan birini çok ciddiye almayın. <laughs> Hocalı katliamından çokça bahsetmişler. Şöyle bir göz atalım. O 1992 yılında Azerbaycan'da yaşayan bir sürü insanın Ermenistan tarafından öldürülmesiyle ilgili bir katliam. Wikipedia'da da bu şekilde geçiyor zaten. Burada Türkiye ile ilgili kısa bilgilendirici metin. Daha sonra lahmacun Ermeni pizzası diyen biri tarihi ne kadar doğru bilebilir demiş. Türkiye'ye soykırım yapsaydı şu an hiçbiriniz hayatta olmazdınız demiş biri. Bizden yediği linçleri okuyor <laughs> herhalde burada fotoğrafta. Neredeyse her yenilediğinde 50 ile 100 arası yorum geliyor. Burada da madem Türkleri sevmiyorsun, Skims neden Made in Turkey diyor. Bu bir iç çamaşır markası. Herhalde Kim Kardashian'ın yarattığı bir marka. Hiç almadım, o yüzden bilmiyorum. Korse miymiş bu? Bu ne? Yalnız burada bile Türkiye, <laughs> Türkler hemen doluşmuş. Harikasın ya. Atatürk vay.
Atatürk'ü de görmüşler. Burada ilginç bir iddia var. Kim Kardashian'ın Ermeni soykırımını paylaşması için bir birlikten milyonlarca dolar aldığını söylüyor. Tabii böyle bir şeyin kanıtlanması falan lazım. Hemen körü körüne inanmamak lazım. Evet, benden de bir <laughs> yorum geliyor. Senin magazin kapaklarını gördükten sonra zaten hiçbir fikrin olmadığını biliyordum. Ne zaman Ermenistan'ı ziyaret ettiğini merak ediyorum en son. O zaman büyük babalarına Hocalı katliamını sorabilirsin. Böyle de linç ediyorum. Ercan Steakhouse'tan da bir tane yorum geldi. O da bayağı içini dökmüş. Senin profilinde bayrak görmeyi nasip etsin. Soykırım yapsaydık Ermenistan'ın E'si kalmazdı. 1917'de Osmanlı'da 1,5 milyon Ermeni bile yoktu demiş biri. Bunun videosu vardı. Atalarımız bunlara videosundaki <laughs> gibi mi davrandı acaba? Oha. Ağır olmuş reis. It's hard to be Turk. Fatih Sultan Mehmet'in bir sözü varmış burada. Ama diziden geçen bir söz sanırım. Diyor ki Türk olmak zordur, tüm dünyayı karşına alırsın. Türk olmamak daha zordur çünkü Türk'ü karşına alırsın. Nice. Güzelmiş. Özür dile yazmışlar. Türk'ün gücünü hepiniz göreceksiniz. Abi tamam, küfür etmeyin, <laughs> beğenmekten yoruldum. Bugün yorulmak yok. Evet, soykırım hakkında bilgi edinmek istiyorsan git Hocalı katliamına bak demiş biri. Güzel söz. Azerbaycan bayrakları baş koymuşum Türkiye'ye. Hoppala, böyle yeniliyoruz. Hop, 50 yorum geldi. Hop, bir daha yeniliyoruz. 100 oldu neredeyse. Hop, 150. Sürekli yenilediğinizde 50 ile 100 arası geliyor. Silinenlere rağmen. Hop, oh maşallah. Ne mutlu Türk'üm diye ne yazmışlar. Hedef 82 milyon yorum. Yok mu bir yiğit hacker? Alsın şu hesabı donatsın Ay Yıldız'la. Ay Yıldız Team'i etiketlemeye başlamışlar. Biri de suç yalnız olmaz demiş. Silmeden yorumlar yapmış. El felci geçireceğim yorum atmakta. Çok doğru. Aa, bu arada o yabancı kızın sayfa hacklenmiş ya. Yukarı bak diyor. 500 tane mesajı geri götürüyorlar bana ya. İşsiz gibi 500 tane mesajı şimdi açıp açıp okuyacağım. Aha, sonunda buldum. Ne yapayım? Sigara kahve yazmış. Oha. Biri de demiş ki kardeşim bunun hesabını çalana kadar kimin hesabını çalsaydınız ya. <laughs> Evet arkadaşlar, benim yorumları yorumlamam bu kadardı. Son söz olarak da sen kimsin ya demek istiyorum sevgili kime. Niye sevgili dediysem. İzlediğiniz için teşekkürler. Lütfen beğenmeyi, abone olmayı, istekleriniz varsa yorum atmayı unutmayın. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum.